Meseleyi bir konuşalım bu barçıların kızını.
Gelemem ki abi. Başımda bir bela var.
Bismillah. Ne oldu da ne belası?
Ufak bir bela da can yakıyor abi işte. Ayağım ezildi abi, evde tıkıldım kaldım.
He, iyi geçmiş olsun. O zaman ben geleyim sana.
Yarın buyursan abi, bugün biraz çalışmam lazım da.
Yarın değil. İyi. İyi, iyi. Yalnız bana bak, yarın kaçarsın, yakarım senin çırağını o göre.
Kaçmak mı? Hiç olur mu abi öyle şey? Mümkün değil. Yarın bekliyorum Osman abi. Hürmetler.
Ee, Zıp Zıp Osman amca mıydı o?
Hı hı. Yarın canımı okuyacak.
Anlıyorum. E iyi o zaman. Biz bugün bayağı bir çalışalım. Yarına kim öle kim kala değil mi?
Ya iyi dedin onu. Gerçi yarın müsteşara Damla'yı kıskandığın için tüm bunları başımıza açtığını anlatırsam belki ölmem. Yani belki diyorum ama yani mesela öylesine konuşuyorum. Tabii babaannem falan olur da müsteşardan bunları duyarsa. Yani büyük abin de buradaymış. Senin için biraz...
Şantaj mı yapıyorsun sen bana? Hı?
Yo, mesela dedim ben, neresini anlamadım? Asıl niyetim her şeyin bir yanlış anlaşılmadan ibaret olduğunu, iş yerindeki terfi hayalini falan yıktığımı anlatmak.
Cidden mi?
Hmm, cidden.
Tamam, ben anladım aslında mevzuyu ya. Şantaj yok. Sen çok iyi kalpli bir insansın ve ben sana bugün iyi davranayım. Mesela başlamadan önce çalışmaya senin böyle bir istediğin bir şey var mı?
Eh, bir bardak su fena olmazdı.
Sen bugün biraz fazla tatlı değil misin?
Vay Laz kızı, bu kadar açık sözlü olduğunu bilmiyordum.
Öyle tatlı değil canım. Yani böyle şüphe uyandıracak şekilde tatlı. Üf, neyse tamam. Ben gideyim de bir bardak su getireyim.
Hmm, bu su çok soğuk Laz kızı.
Yalın, havada cehennem sıcağı var ve sen çocuk değilsin.
Hasta mı olayım ama ya? Zaten ayağım kırık.
Daha yeni başladık. Sevimli cadı.
Ay. Koca bebek ne olacak? Yani sırf bana inat olsun diye yapmıyorsa vallahi Avrupa güzeli olayım yani. Hayır, içimdeki şeytancıklar çarp bu suyu böyle suratına diyor. Ama işte bende o şeytancıklara uymayacak bir merhamet var. Aa, yok. Bu Süreyya Beyciğim bir gün beni delirtecek. Benden su böreği istedi. İnanabiliyor musun? Ama meyve yiyecek. Buyurun pek sevgili patronum. Umarım bu sefer olmuştur.
Aa ama Defne, sen de vur dedim öldürdün be güzelim. Abdest suyu mu bu? Çok sıcak.
Ama...
Vallahi hiç bana kızma Defne. Cidden çok sıcak. Çay suyu gibi bu. Bak sen de bak. Sıcak işte değil mi ama?
<laughs> Di. Di tabii Yalın Bey. Di yani.
Ya mühendis kızın hali bir başka oluyor.
Ya sen bir de bana böyle şekeri kahvesi ölçülü bir de kahve mi yapsan mühendis mühendis? seksen dokuz derece olsun.
Yalın Aras. Oradan şirketinin mühendisi gibi mi görünüyorum yoksa senin özel hizmetçin gibi mi?
Bir dönsene bakayım.
Bana bak, sana buradan bir dönerim vallahi kalastan talaşa dönersin ha.
Hadi be Laz kızı. Zaten ayağım kırık. Üstelik yarın senin başını büyük bir dertten kurtaracağım. Ayrıca senin de söylediğin gibi bugün çok tatlıyım. Bir gün, hayatta bir gün istediklerimi yap.
Anlıyorum. Kölem ol yoksa senin canını okurum diyorsun.
Aa, ama kalbimi kırıyorsun, ne kölesi. Ben isteyerek yaparsan diye teklif ettim. İçinden gelirse yani.
Ha. Hı hı. Kahve dedin değil mi? seksen dokuz derece kahve yapmayı nasıl istiyorum bir bilsen. Böyle ta içimden geliyor. Ben o zaman o dereceyi alayım. <laughs>
Üzdü seni değil mi?
Hiç de bile. Eğer bana o abladan gül alırsan belki anlatırım çakır gözlüm.
Hadi yürü kara kız.
Kardeş bize bakar mısın? Ee anlat bakalım.
Aslında tahmin etmediğimiz bir şey söylemedi. Senin bana sizin şirketin önünde ilk söylediklerin gibi. İşte siz ayrısınız, olmaz, üzülürsünüz falan.
Ha.
Kibar ve samimiydi ama. Yani bence kötü bir konuşma olmadı. Çınar, Toprak abi ve Leyla niye ayrıldı?
Ha. Ayrı dünyalar meselesi işte. İlk büyük kavgaları çocuk yüzünden çıktı.
Aa.
Toprak abim çocuğun adı İdris olacak dedi. Leyla da Doruk olacak dedi. E sonra Toprak abim gitti nüfusa İdris diye kaydettirdi çocuğu. Daha da iflah olmadılar zaten.
Ay ama Çınar pardon da Leyla haklı yani. Hiç nüfus müdürlüğüne gidip isim yazdırılır mı anneden habersiz?
Niye da? Bizde adettir, dedelerin vasiyetidir. Toprak abim çocuğun adını İdris koydu. Ben de çocuğumun adını Dursun koyacağım.
Şimdi seninle çocuğumuz olunca adını Dursun koyacağım.
Ne? Ay benim çocuğumun adı Dursun olmayacak.
Yapma ya. Ne olacak?
Ares.
Ares kim da?
Yunan mitolojisindeki savaş tanrısı.
Ben çocuğumun adını Yunan adı koymam.
Ben de çocuğumun adını Dursun koymam.
Çocuğumun adı Dursun olacak.
Benim çocuğumun adı da Ares olacak.
Yeşim beni delletme. Çocuğumun adı Dursun olacak.
Olmayacak Çınar, delirme.
Çocuğun adı belli Yeşim. Dursun.
Vallahi benim Dursun diye bir çocuğum yok. Belki sen başkasından yapmışsındır.
Evet olabilir. Bence de başkasından yapmışımdır. Hatta annesi çocuğun adıyla gurur duyuyordur.
Öyle mi? O zaman size Dursun'un annesiyle saadetler canım. Ben çıkayım aranızdan.
Bence de çık, aramızdan fazla bile kaldın.
Toprak abin haklıymış. Bırakın da gelsin ve geçsin bu heves demişti. E geçsin o zaman.
Evet abim haklıymış. Bendeki heves geçti bile.
Ben de hiç kalmadı.
İyi o zaman burada da işin kalmadı.
Bence de.
O zaman yürü de boyunu görelim Yeşim Aras.
Gör Çınar. Tek göreceğin o olacak zaten. Ay.
Hesap verin lan, hesap verin. Hesap verin. Bir şey istemediniz ki efendim. Ulan hesap ver lan, hesap ver, hesap. Ha.
Gidiyor musun?
Sen?
Ben çift nöbet tutacağım. Bu Şile'deki acil tıp konferansına gideceğim ya. Sonra dönüşte sıkıntı yaşamayayım.
Tamam. Kolay gelsin.
Şey Ezgi. Ya şu konferans işini bir düşünsen. Ha? Bak bizim fakülteden de bir sürü insan geliyor. Onlarla da konuşmuş olurduk. Mezuniyetten sonra da fırsat olmadı zaten. Ha?
Ya bilmem ki. Yani açıkçası içimde pek bir istek yok.
Ben biliyorum senin içinde neden o isteğin olmadığını. Ama merak etme. O gelmeyecek.
Ondan değil. Ben sadece...
Ezgi. Canım. Bak zaten kapattın kendini. Ya bir düşün en azından. Ha? Bir düşün.
Tamam, <laughs> düşüneceğim.
Ya, ya yeter ya. Bak. Bak ben çalışıyorum tamam mı? Ve beni rahatsız ettiğin yer bir hastane. Senin böyle çocukça ve şımarık hallerin için uygun bir yer değil. Hadi, hadi beni şaşırt ve doğru olan bir şeyi yap.
Bunun için çok daha iyi bir, çok daha cazip bir teklifte bulunman lazım. Ezgi Aksoy.
Ya ne cazip teklifi ya. Pazarlık yapacak konumda değiliz.
Bence tam pazarlık yapacak konumdayız.
Ne istiyorsun?
Hah, bu <laughs> çok vurucu bir soru oldu şu anda. <laughs>
Deniz!
Şaka. <laughs> Tamam tamam şaka. Şey ben e, düşündüm de belki bir akşam yemeği beni bu takip meselesinden vazgeçirebilir.
Akşam yemeği olmaz.
Neden?
Akşam yemeği özeldir.
Benimle yenen her yemek özeldir zaten.
O zaman hepsine hayır.
O zaman takibe evet.
Ya sen ne baş belasın ya.
Sen seç.
Tamam. Ee, yarın sabah kahvaltı.
Yer söyle.